Değerli arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün K P S S tarih videolarından yirminci yüzyıl başlarında dünya ile devam ediyoruz. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verirseniz daha fazla kitleye ulaşabilirim. Diğer videolar için K P S S tarihi oynatma listesine göz atabilirsiniz. Burada tüm konulara ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar yoğun bir emek sarf ederek hazırladığım bu notları lütfen herkese paylaşın, herkes faydalansın diyorum. Konumuza başlayalım. yirminci yüzyıl başlarında dünya, çağdaş Türk tarihine geçtik arkadaşlar. Manda ve himayenin ortaya çıkması Paris Barış Konferansı'nda olmuştur. Paris Barış Konferansı sonrası A B D'nin izlediği politika ise Monroe Doktrini'dir. Lenin'in ekonomi programı N E P'tir. Lenin, Sovyet Rusya'nın başındaki kişi. Stalin'in ekonomi programları beş yıllık kalkınma planı ve kolektifleştirmedir. Lenin'in vaadi barış, ekmek ve toprak. Sovyet Rusya Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekilmiştir. Bu önemli arkadaşlar. Bolşevik devrimine giden yolu anlatan roman Maxim Gorki Ana kitabıdır. Bu da sorularda karşılaşabileceğiniz bir bilgi. Yusuf Akçura'nın eseri Üç Tarzı Siyaset, İsmail Gaspıralı'nın eseri İşte Fikirde Dilde Birlik, Zeki Velidi Togan Türk Tatar Tarihi adlı eseri karşılaşabileceğiniz sorularda eserlerdir. Mutsuhito Meiji Restorasyonu'nu kurmuştur arkadaşlar Japonya'nın. Asya Asyalılarındır sözü Japonlara aittir. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya ekonomik krizinden en az etkilenen ülke S S C B'dir. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya ekonomik krizini anlatan roman Gazap Üzümleri John Steinbeck'in kitabıdır arkadaşlar. Yine bu önemli bir bilgi. Kazım Özalp tarafından Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kurulmuştur. Almanya'nın yayılmacı politikasının adı hayat sahasıdır arkadaşlar. Bu Almanya'nın yayılmacı politikasının adıdır. İtalya'nın Roma İmparatorluğu'nu canlandırma siyaseti bizim deniz siyasetidir. İtalya denince akla bizim deniz gelmeli. Almanya dediğimizde hayat, hayat sahası gelmeli. A B D dediğimizde Monroe Doktrini e, gelmeli. E, Japonya'nın yayılmacı politikası ortak refah alanı. Japonya'nın e, Japonya denildiğinde aklımıza ortak refah alanı gelmelidir. Mihver devletleri kavramını kullanan ilk kişi Mussolini'dir, İtalya'nın başkanı. İtalya'da Mussolini'nin iktidara gelmesine sebep olan gelişme ise Kara Gömlekliler Hareketi'dir arkadaşlar.
Almanya'da Hitler'in güçlenmesine sebep olan olay ise kahverengi gömleklilerdir. Yani İtalya'da Mussolini'nin başa geçmesine sebep olan kara gömlekliler hareketi, Almanya'da Hitler'in güçlenmesine sebep olan ise kahverengi gömlekliler. Çekoslovakya'nın Sudet bölgesinin halk oylaması ile Almanya'ya verilmesi Münih Konferansı'nda olmuştur. Briand-Kellogg Paktı A B D Fransa arasında yapılmıştır. A B D Milletler Cemiyeti'ne üye değildir. İtalya Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne katılmamıştır. Çelik Paktı Almanya-İtalya arasında yapılmıştır. Milletler Cemiyeti'nden çıkarılan tek ülke Sovyet Rusya'dır. Basmacı harekatını Hokand şehrinde başlatan Korbaşı Ergaş'tır. bin dokuz yüz kırk altı seçimlerine şaibeli seçimler ve sopalı seçimler denilmektedir. Sopalı seçimler deyimini çokça duymuşsunuzdur. bin dokuz yüz kırk altı seçimlerine denilmektedir. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi, Kara Perşembe diye, e, adlandırılır. Bu ekonomik krize karşı Türkiye devletçilik politikasını uygulamıştır. Meiji Restorasyonu'nda alfabe ile ilgili değişiklik olmamıştır. Dünya Savaşı öncesi barışı sağlamak amacıyla kurulan pakt ve kuruluşlar nelerdir? Bunlara bakalım. Milletler Cemiyeti, Locarno Paktı, Washington Silahsızlanma Konferansı, Rapallo Anlaşması ve Briand-Kellogg Paktı'dır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videomu beğenip kanalıma abone olursanız ve, e, aklınıza takılan soruları yorumlarda sorarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizden ricam daha çok kitleye ulaşabilmem için lütfen, e, videomu arkadaşlarınızla paylaşın, herkes faydalansın. E, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar diliyorum.